Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oynamayı bilmeyen 2 pro dostluk savaşını yapacağız arkadaşlar. Hemen isterseniz videomuza geçelim. Daveti kabul edelim. Evet arkadaşlar, botları kapattık. Bu etkinlikte oynayacağız arkadaşlar. Şimdi hazırım diyelim. Evet, başladı arkadaşlar. Oynamayı bilmeyen 2 pro mücadelesini izleyeceğiz. Oynamayı bilmiyorlar arkadaşlar. Sürekli dikenlere gidiyorlar. Demirlere gidip çarpıp geliyorlar. Çünkü oynamayı bilmiyorlar. Aha, çarpıldı. İkisi de aynı şekilde. Bak bak bak, birbirlerine bile vurmuyorlar. Düşman olduklarını bilmiyorlar galiba. İnsan bir tane bile mi denk getiremez? Aha, bir tane getirdi. Nasıl denk getirdi? O da ona vurdu. Birbirine vurmak istemeyen iki kardeş gibi. Peşimi bırak dercesine koşuyor Poco. Belle de onu takip ediyor. Koşu yarışmasına. Evet. Koşu yarışması yapıyorlar. Belle mi ilk hızlı gidiyor, Poco mu? Poco dumanların içinde geziyor. Kutulara saldırıyorlar ama birbirlerine saldırmıyorlar. Poco etrafı geziyor şu an. Belle ne yapıyor? Belle de dumanların içinde geziyor. Poco üzgün. Oynamayı bilmiyormuş. Poco intihar girişiminde bulunacak. Arkadaşını arıyor. Şu an Belle'yi arıyor. Belle nerede? Belle dikenlerin içinde geziyor. Belle hakkını helal et. Ben intihar edeceğim diyor resmen. Elmasları toplayarak intihar ediyorum. Sen de git başka yerde intihar etsene lan. Kim önce ölecek? Poco öldü. Belle çok kızgın. Poco şimdi de mutlu oluyor. Anlamadım. Bir üzülüyor bir mutlu oluyor. Evet arkadaşlar, bu videomuz böyleydi. Bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.